Selam arkadaşlarım. Yine uzun bir aradan sonra birlikteyiz. Bugün bomba bir tarifle geldim. Çıtır balık tarifi hazırladım sizler için. Almanya'da oldukça meşhur bir tarif. Ee, ekmek, e, balık ekmek gibi düşünebilirsiniz ama bu e, tempura edilmiş bir balık çeşidi. E, sert beyaz balık etinden yapılıyor. Siz dilediğiniz balığı kullanabilirsiniz. Tavsiyem beyaz sert etli bir balık kullanmanız. Ben bu tarif için Alaska deniz somonu veya salmonu e, tercih ettim. Bilmiyorum doğru mu söylüyorum ama Almancası Alaska Seelachsfilet. E, Almanya'da yaşayan arkadaşlarım bilir. E, hemen tempura hamuruna geçiyoruz. Çok basit. Sadece un, kabartma tozu, tuz, e, karabiber, bol asitli maden suyu veya soda e, ekliyoruz ve son olarak da beyaz sirke ilave edeceğiz. Lütfen elma sirkesi veya e, işte başka üzüm sirkesi kullanmayın. Beyaz sirke bu tarif için e, oldukça önemli. Gördüğünüz gibi bol asitli bir maden suyu hazırlamıştım. Onu güzelce hamurum böyle krep hamuru kıvamına gelene dek e, ayarladım. Yaklaşık iki yüz iki yüz elli milim e, maden suyu kullandım ve bu devrede beyaz sirkemi de ilave ettim. E, sirke hamurun çıtırlığını sağlayacak. Ve e, fazla topak kalmayana dek çırpmaya devam ediyorum. Çok da e, aşırı çırpmayalım. Yani o maden suyun etkisi gitsin istemiyorum. O nedenle çok da çırpmadım. Hafif topaklarım daha vardı. E, balık filot, filetolarımı bu arada buzluktan çıkarıp çözdürdüm. Hafif daha buzu vardı. O nedenle bir e, kağıt havluyla üzerlerine üzerlerinden geçmek istedim. Böyle kurutmak istedim daha doğrusu. Ve filetolarım oldukça büyük olduğu için yarıya böldüm. Yani toplamda on adet küçük balık filetom olmuş oldu böylelikle. Şimdi ufak bir marinasyon yapacağım. Tuzlayıp karabiberleyeceğim. Çok az da bir limon suyu gezdireceğim. Bu opsiyonel, yapmasanız da olur ama tuz ve karabiberle baharatlan, baharatlandırmanızı tavsiye ederim. Şimdi sadece bir tarafını böyle marine ettim ve hafifçe elimle birazdan güzelce karıştıracağım.
Evet, güzelce harmanladıktan sonra e, hafifçe e, tempura hamurumuza e, daldıracağız balıkların tamamını. Bu arada ben e, bu işlem için eldiven kullandım. Çünkü ellerimle güzelce balıkların her yerine gelecek şekilde yoğurdum balıklarımı hamurun içerisinde. Hamurun kıvamını da görüyorsunuz. Yani lokma hamurundan çok daha cıvık. Bir krep hamuru veya bir pankek hamuru gibi düşünebilirsiniz. Görüyorsunuz zaten. Yani siz o şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi harmanladığım balığımı da dinlenmeye alacağım. O arada nefis mezemize geçelim. Malzemeleri yine görüyorsunuz. Sihirbaz hareketimle kuru soğanımı ve kornişonumu küçük küçük doğradım. Ve şimdi mayonezime hardalımı ekliyorum. Limon suyumu, küp küp doğradığım e, kornişonumu, kuru soğanımı, taze baharatlarımı ekleyeceğim. Taze baharat olarak ben frenk soğanı gördüğünüz gibi buzluktan çıkardım her zamanki gibi ve dereotu tercih ettim. Siz dilerseniz maydanoz da ekleyebilirsiniz. Çok güzel olur ama dereotu bence olmazsa olmaz. Bunları tercih ettim ve tuz, hafif tuzlayıp karabiber ekledikten sonra sosumuz yani mezemiz bundan ibaret. Hafifçe çırpıyorum ve mezemiz hazır. Gördüğünüz gibi nefis bir e, dip sos diyebilirim. Meze, dip sos, siz ne demek isterseniz öyle deyin. Evet, dipimiz de hazır. Şimdi hemen tavamıza sıvı yağımızı ekleyelim. Güzelce kızdıralım. Ben şöyle hafif hamurdan e, ucundan attım ve gördüğünüz gibi yağım güzel e, kızmış. Kızdığını anlayınca balık filetolarımı tekrar böyle yağ, yağ atmadan e, tempura hamuruma batırıp öyle attım yağa. Çok dikkat edin, bu esnada biraz sıçrayabilir, Allah korusun. Ee, ve ben ilk etapta ne yalan söyleyeyim, e, çelik tencerede e, yaptım bu işlemi ve dibi tuttu. E, siz öyle yapmayın. Çünkü hamurunuz ve balığınız dağılabilir. Bunu riske atmaya gerek yok. Ben yağımı e, tavama aktardım ve çok güzel bir şekilde kızarttım. Her iki tarafını altın sarısı olana dek pişirdim gördüğünüz gibi. Ve e, tarifimden bu kadar. E, servis seçeneği sunuyorum size. Dilerseniz şöyle patates püresi eşliğinde dip sos ve limonla servis edebilirsiniz. Veyahut da haşlama patates, patates kızartması, yani patatesli olan her şeyle çok iyi gider. Ama ben sizlere ekmek arası tavsiye ederim gördüğünüz gibi.
Ee, gerçekten nefis oluyor. Dediğim gibi dışarıdan da böyle satın alabiliyorsunuz. Yani Almanya'da diyeyim. Ee, çok meşhur bir e, atıştırmalık diyebilirim. Ve balığımı aldım ortaya ve tekrar üzerine nefis sosumdan gezdirdim. Mezemden daha doğrusu. Hep sos diyorum ama. Ve şimdi yanına da bir e, limon ek koyuyorum. Yarım limon ve bu şekilde servis edebilirsiniz. Ve şimdi o çıtırlıkla sizi baş başa bırakıyorum. Çok lezzetli oldu gerçekten. Bir tık da limon sıktıktan sonra afiyet olsun diyorum. Belki bizim balık ekmeğimizin yerini tutmaz ama çok çok güzel yine de. Şiddetle tavsiye ediyorum. Benden bugünlük bu kadar. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.